Gülpır ve Canpır domates yetiştirmeye karar verdiler. Büyük annelerinden aldıkları domates tohumlarını evlerinin yanındaki küçük bahçeye özenle ektiler. Daha sonra da güzelce suladılar. Her hafta toprağı kontrol edip domates fidelerini gerekiyorsa sulamaya devam ettiler. Günler geçtikçe domates tohumları fide halini aldı ve büyüdü, büyüdü, çiçeklendi. Domatesler gelişmeye başladı. Gülpır ve Canpır domates fidelerine bakmaya ve sulamaya devam ettiler gün geldiklerinde tüm bahçenin kocaman kırmızı domateslerine dolduğunu görüp çok mutlu oldular. Domatesleri özenli bir şekilde toplayıp sepetlerine doldurdular. Birlikte domates şarkısı söylediler. Domateslerim kıpkırmızı. Domateslerim kıpkırmızı. Kırmızı. Sen topla Gel sen de topla bizimle Gel sen de topla bizimle Kırmızı Mamateslerin kırmızı Gel sen de topla bizimle Tomateslerin Gel sen de topla bizimle Mamatizimli Gel sen de topla bizimle Tomatestirli Mamatestirim kırmızı